Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
İngiltere Premier Lig'de, lige çok kötü bir giriş yapan Chelsea ile ligin lideri ve dev ekibi Manchester City karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Chelsea, deplasman ekibi Manchester City ağırlıyor. Ev sahibi Chelsea Tottenham'ı mağlup etmeyi başardı zar zor da olsa ve biraz olsun morallendi. Deplasman ekibi City ise, oyun olarak yine çok iyi bir seviyede ve keyif veriyor. Bu deplasmanda da benim için City net favori olduğunu düşünüyorum. Chelsea, rakibine pek karşı koyamaz, tahmin MS2 oran 1.50.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.